Herkese merhaba, Doçent Doktor Serdar Aykan. Bugün prostat tedavisinde THULEP yöntemini konuşacağız. Prostat erkeklere ait bir organdır. Yaşla beraber büyür ve büyüdükçe de semptomlar ve şikayetler ortaya çıkmaya başlar. Semptomlar ortaya çıkınca prostat ameliyatı gereken hastalarımızda tarihsel olarak ilk başta açık prostatektomi yapıyorduk ve tamamen prostatı çıkartabiliyorduk. Daha sonra kapalı yöntemler dediğimiz yöntemler gelişti. Bunlardan ilki transüretral rezeksiyon. Bu yöntemle de kapalı olarak prostatı temizliyoruz ama prostatın hepsini alamayabiliyorduk. Prostat oldukça büyük olan hastalarda, özellikle altmış gram üzeri prostatlarda tamamen temizleyemediğimiz için yeni yöntemler, lazer enükleasyon yöntemleri ortaya çıktı. Thulium lazer de bu teknoloji içerisinde kullanılan bir yöntemdir. Prostatı e, portakal gibi düşünürsek kapsülünü bırakıp içerisini tamamen enükle edip tamamen temizleyebiliyoruz. Özellikle büyük prostatlarda uyguladığımız bir yöntemdir ve kanama riski olan hastalarda da güvenle uygulayabiliyoruz. E, prostat ameliyatı olması gereken hastalarımıza THULEP yöntemini öneriyoruz. Sağlıklı günler dilerim.